Merhaba arkadaşlar, evet. Bu da var. Başlıyoruz bakalım. Evet. Hadi dayı aç artık şu telefonu ya.
Hello?
He selam selam he ondan he.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Hı. Allah Allah.
Um, I actually worked in that office before you.
Hadi canım bak sen şu işe.
Finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll be fine.
Tabii canım, zaten uyuyarak geçeceğiz.
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Hı. Aa, vantilatör.
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
Kapatamıyoruz mu şunu?
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Hoş geldik, hoş geldik. Hoş bulduk.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ne? Ha.
Upon discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the damage has been repaired.
Tamam. Kapı. Tamam. Anladım her şeyi. Sakin.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ya kapan artık sen de he. Bütün gece buna bakacağım ben.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Hmm.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Bu arkadaş sıkıntılı biraz. Ben onu anladım.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Şimdi bunun bu resmin diğer kısmı ne olmuş buraya?
Show them a little respect, right?
Ampulü sökemiyoruz mu?
Okay.
Para eder.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Üf, İğrenç bir yer ya.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
yüz elli dolar versinler gene çalışmam burada.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite in eighty-seven.
Anladık ya. Day two hadi. Kapatamıyoruz mu şuradan bir yerden?
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Kapanmıyor da.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Oh, ne konuştu be? Adam bir saattir konuşuyor ya şurada.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Of.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Adam bir saattir konuşuyor, yorulmadı.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Allah Allah. Bak sen şu şeye, neler olmuş neler. Tabii canım, güvenli ya. Allah Allah.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those would cause a bit of discomfort and death.
Bu mekana güvenli değil diyen karşısında beni bulur. Ben çalışıyorum sonuçta burada.
Uh, the only parts of you that would like to see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Kamerayı bir ayarlayamadım ya.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Hep bu Ferdi dayının yüzünden. Şu an kapaklarla filan yükseltmeye çalışıyorum.
But hey, just be a breeze. That'll be tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Hı? He.
Conserve power. All right, good night.
Tamam. Bu arkadaş bana kapıyı kapat dedi. Tamam, anladım. Ee, bu arkadaş aynı zamanda iki saat konuştu. Onu söyleyeyim size. Tamam. Şu an yerindeler. Sıkıntı yok. Her şey yerli yerinde. Mesela. Şunu yanlışlıkla açıp duruyorum ya. Mesela ses şu an. Bekliyorum ses bir tane. Ses versin biri. Ses yok mu? Hmm. Mesela. Bonnie abi. Şimdi bonbon. Bonibon. Bonibon takımı. Sen buradan şey çalabiliyor musun? Neydi ismini unuttum ya. Rock çalabiliyor musun dayı? Türkü çalıyor mu? Çalamıyor galiba. Süs olarak da koymuş olabilirler onu. Saat üç oldu ya. Ferdi dayının bir kolu neden Bonbon'un üzerine kapatmış? Bonibon abim üzerine kapatmış. Bir kolu gitmiş mesela Bonibon abimin. Ferdi abi sen çok yayılmışsın ya. Babanın mekanı. Gerçi olabilir babasının mekanı. Siz ne zaman oynamayı bekliyorsunuz ya? Ben niye boşuna ışıklara bakıyorum? Abi böyle mi geçecek? Sorunlu abimiz de yerinde. Örümcek ağ tutmuş ya. Şuraya bir süpürge getirin de bari en azından şunu şunu alın. Hiç yoktan. Dışarıda kazı çalışması mı var ya? Her yer pislik götürüyor. Yerler ne o? Hiç sormuyorum.
Saat dört oldu ya. Normalde o ikide oynamaları lazımdı bunun. Enivici bok diye gezmeleri lazım. Normalde şu arkadaşımız hemen şurada çay vereyim abime demesi lazımdı mesela. Ama yok demiyor. Vantilatör. Evet. Nedense sıcak hava üflüyor gibi titreşiyor. E hadi oturmaya mı geldiniz? Oyna! Ya cidden bunlar oynamayacak ya. Yok. Hadi tamam hadi bakmıyorum. He, hadi. Hadi bakmıyorum hadi. Yok. Olmuyor. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Hadi hop yandan yandan oturmaya mı geldiniz? Olmadı. Ferdi abim sinirlenir belki. Sinirlendin mi? Yok. Adamın hoşuna gitti ya. Bir şey değil mi? Hiçbir şey yapmadan gece bitti. <laughs> Allah Allah. Bari böyle rastgele bakınayım. Aa Ferdi. <clears throat> Oo, wow. Demek ki bu abimiz de işe yaramış. Of. Herkes oynuyor. Oynak. Oynak başı hangisi? Oynak başı bu. Oymak beyim bu. Oynak bey. Bu başladı ilk oynamaya. Yani sanki birazcık er- geç oldu ya. Pardon. Hatta çok erken oldu. Ne gereği var ki saat beşte oynamanın? Ya ikiden sonra üçte mesela oynamak yerine beşte oynamanın ne gereği var ki hiç? üç ne ki zaten, beş en iyisi ya. Hadi oturmaya mı geldiniz? Kımılda hadi. Bonbon, bonbon abim. Sen şimdi otobüsle mi geliyorsun da zam mı geldi otobüse? Hareket edemiyorsun. Bu ne ya? Adam durak bekliyor. Gelmedi. Şimdi şey diyordur, tüh ya. beş elli dokuz trenine yetişemedim. Evet şimdi bir tık daha sıkıntılı geçer. Bu dayım hep arayacak.
Of. Direkt mi? Ha? Direkt mi oynadın be?
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Hadi canım. Ya geçen gece durdular durdular.
I, I will talk one final time since people spread tend to become more active as the week progresses.
Şimdi de adam telefonu açmadan buraya geldi.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Bak seni hiç gözüm tutmadı. Bir yerden para buldun kesin de nereye ışınlandın sen?
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
He tamam, sıkıntı yok.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Tamam, bize çay ısmarlamaya geliyor ya. Yanlış anlamayın arkadaşı. Bize çay ısmarlamaya geliyor.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your cameras, and those blind spots happen to be right at the center of the doors.
Tabii geliyor bak. Gelsin ya. Ne güzel beleş çay işte. Of siz bir dakika, sen niye gittin ya? Hani çay getirecektin bana?
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, check the door light.
Ya biz de çay bekliyoruz ya.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Nereye gittin?
Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Neredesin?
A character in there seems unique, and he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Abi. Çaycı abim nereye gittin be?
I guess he doesn't like being watched.
Ha?
I don't know.
He, buraya gelmiş çaycı abim.
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Olur yenir.
Uh, talk to you soon.
Yeriz. Adam çay demliyor ya bize. Siz ne sandınız bak. Çaydan... Çaycı abim nereye gittin? Ses geldi. Bak geldi çaycı abim. Tabi. Ya da boş ver ya, vazgeçtim. Çay istemiyorum ben. Canım istemiyor şu an. Tamam. Sen neye bakıyorsun? Çay mı istiyorsun sen de? Burada çaycı abim. Hemen söyleyeyim sana gitsin bak. Çay isteyen var orada. Gittin mi? Tabi. Çay onun kırmızı çizgisidir. Rizelidir kendisi. Ya gene nereye gidiyorsun? Bir yerinde dur ya. Bir çay soğusun. Çaycı abim. Neredesin? Kesin buraya geldim var ya. Burada da değil. Ha, buraya gelmiş çaycı abim. Çay ocağına gitti. Uf çaycı abim be. Çay demliyor benim için. Tazeliyor.
Çok baktık ya kameralara. Çaycı abim be. Bize çay demliyor. Abim demlenme, dem, demlenmedi mi hala? Yok, demlenmemiş. Oo, demlendi. Çay demlendi ha. Demek ki çay demleniyormuş hemen. Abim çayı nereden kullanıyorsun? Bizim Ferdi abi dokunmuş, midesi ağrımış. Çaydan ağzı yandı galiba. Kafa gitti onun. Birader kafan niye öyle oldu? Sarhoş musun? Ha? Değilim diyor. Of, çaycı abim bana çay getirmiş ya. Biraz yüzüne kapatmak gibi oldu ama. Alışmıştır o ya. Gitti. Pil biraz daha mı şey olarak kullansak, çaycıyı gözetlemesek daha mı iyi olur ki? Pil bitiyor çünkü. Bir tane bozuk böyle abimiz var. Sadece ona bakalım. Bir de ses geldiğinde bakalım yani. Çok kullandık. Mesela ya çaycı oynadı ya kapıcı oynadı. Ferdi abim yerindedir daha. Evet. Fikret abim de yerinden oynamamış. Fikret'in kafa biraz kırık ya. O böyle bir sağ sola koşturup duruyor. Emzik görmüş bebek gibi. Bu yardırıyor. Şimdi sessiz olun da biz de çay olduğunu duymasın. Bir, birazdan yardırabilir bak. Tamam, daha duymamış. Uyuyordur o. Saat üç olmuş ya. Gece üç hem de. Uyuyordur şimdi o çaycı abimiz. Yok, çaycı abimiz uyumuyor şu an. Çaycı abimiz işini yapıyor. Görevin başında asla uyumaz. Bu çaycı Fikret. O, çaycılık onun mesleği değil. Çayı sevdiğinden dolayı. Ama o Rizeli değil işte, sorun o.
Üçüncü gecede e, çaycı Fikret gelecek çay olduğunu duyacak. Of, gene çay getiriyor ya. Çayını tazeleyeyim mi abim? Gittin mi? Tazeleyip gitmiş. Arada bir gelir o çaycı. Gelir böyle bir e, şeyi tazeler. Ondan sonra gider. Dolaşır. Çayı demler. Sonra geri bize getirir. Mesleği o onun. Kopernik Pizza'dan sarı civciv daha gelmedi. Bak şu Kopernik Pizza'dan. Bu bizim çaycı, bu da Ferdi abi. Çaycı nerede kaldı ya? Geç kaldı sanki. Ne dersiniz? Çay soğudu sanki biraz. Bir dakika. Yoksa bu mekan yamuk mu? Bana mı öyle geliyor? Bir şey değil mi? Kesin şu Ferdi abinin yüzünden. Çayı beğenmedi, midesini bozmuş. Mekanı yamulttu. Of. Kopernik Pizza'dan geldiler. Yalnız pizza soğuktu. Ben kabul etmem bunu. Ne demek promosyonlu yedik ya? Allah Allah. Ha, öyle gidersin işte. Fikret abim daha duymadı herhalde bizim çayımızın olduğunu. Kopernik pizzacısı da zaten geç kaldı. Yarısını da yemiş. Hem soğuktu da. Geçiyor muyuz? Ferdi abim uyuyor şimdi. O son iki gecede çıkıyor. Geçtik be. Vay be. Ferdi abinin mekanında ikinci günümüzü bitirdik. Son bir gece. Son bir gece daha. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Girdim.
Şimdi direkt ha tamam, burada dursun bu. Çünkü e, Fikret abimiz bu gece duyduklarıma göre şey bizde çay olduğunu duymuş. Bombama Bonbon abim ağzından kaçırmış çaycı bonbon. Şu an Bonbon abim çay demliyor galiba. Sesler geliyor. Bakalım. Of. Çay demlemiş galiba. Aynen çayı demlemiş bile. Hızlandı. Maaşını biraz fazla verince hızlandı. Ben biliyorum. Uyanık o. Kendisi tavşan ama tilki zekası var. Fikret abim tilki mesela. O her şeyi duyar ama mesela şimdi bu gece çay olduğunu duymuştur bizde. Birinci gece duydu gibi. Ama sonradan olmadığını anladı galiba. Ya da unuttu bizi. Fikret abim tatile gitmiş. Fikret abi. Çaycım nerede kaldı ya? Ben şimdi araştırdım. Bu Fiko e, çay eliliymiş. Evet, o yüzden çayı seviyor. Saat bir oldu, çaycım gelmedi. Allah Allah. Bu işte bir iş var. Cidden bu işte bir iş var. Fiko abi. Fikrettin. Fikrettin abi uyuyor hala. Abi çay ver, gelecek mi? Anlamadım. Gelmiyor. Fikrettin abi en son çay nasıl üretilir diye bir video izliyordu. Kulaklıkları takmış, son ses sağır oldu herhalde. Ama çayın kokusunu alırdı. Demek ki burnu da tıkalı. Abi burun fıs spreyi vereyim mi? Günde iki defa. Oo, Kopernik pizza erken geldi bu sefer. Çayım geç kaldı şimdi de ya. Tamam, Kopernik pizza gitmiş. Bahşiş vermeyince gitti.
Kopernik pizza geldi ama çaycım gelmedi daha. Çaycı neredesin ya? İkinci gece daha hızlıydın. Fıldır fıldır her yere koşturuyordun. Of, çaycım da geç kaldı. Maaşını al vereceğim bu sefer. Ne? Bir dakika. Çaycım niye hala yerinde? Maaşından kısacağım bugün. Oo, Fiko abim duymuş. Duymuş bak. Kopernik pizzayı da kim söyledi ya benim yerime? Vermem aga parasını ben bunun. Vermeyeceğim paranı, ben sipariş etmedim. Kendin ye. Fikrettin abimiz duydu çayı bak, kokusunu aldı. Burnunu dışarı çıkardı bak. Hmm, buralarda bir iş dönüyor dedi. Bak ben tanırım onu. Tabii canım, askerlik arkadaş. Bak çaycı geç kaldı. Çaycım geç kaldı bak. Fikrettin abi ister gel ister gelme. Çay yok şu an elimizde. Vantilatör var, yiyeceksin. Çay niyetine yersin belki. Of, boynun ağrıyacak abim ya. Gelecek bak. Çaycı Fiko geliyor. Raporlu musun ya? Çaycım raporlu musun bak? Bir yerin mi kırıldı? Niye gelemiyorsun? Sahneyi Fiko'ya verdiler. Kopernik pizza da gelmiyor. Ben aradım da onu. Herhalde şey dediler. Hazır geliyorken onun pizzasını da götürürsün dediler herhalde. Yok. Boynun ağrıyacak ya. Ondan sonra gelecek bana vah boynum. Yok boynum. Yok belim. Öyle yatarsan tabii belin ağrır ya. Çaycı Fiko. Bak. Şeyde çay var ama bende yok. Çaycımda çay var ama demleyecek niyeti yok onun. Ya senin kafan başın nerede ya? Çaycım da zaten geç kaldı. Hayda. Kopernik pizza. Kötü not bırakacağım sana. Olmadı ya.
Kameraya bakarsam niye bahşiş vermiyorsun diye beni darlayacak şimdi. Kaldık böyle. Saat beş olsun ya hadi. Vakit niye geçmiyor? Kesin o çaycı Fiko vakti durdurdu. Yok abi bizde çay. Kapıya vuruyorsun gidiyorsun. Faturayı bana kesiyorlar ya. Allah Allah. Bu kapı niye yumruk tekmelenmiş diyorlar bana. Ben de diyemiyorum çaycı Fiko geldi benden çay istedi diye. Kapıyı tutuyor Kopernik pizza ya. Yok. Kapıyı tutuyor. Var ya sana diğer gecelerde hiç bahşiş falan yok. Şurada bir pizza isteyelim dedik. Oo, Fikret abim bir daha geldi. Oo tamam, kurtarabiliriz şu an. Kurtarabiliriz hala. Hala kurtarabiliriz. Şansımız var. Hadi be. Diğer cumaya bırakma bunu. Hadi ya. Bak. Hepinizin oyundaki koduna girerim. Var ya böyle pembe bir şey yaparım size. Adam olun. Hadi ya. Ucu ucuna. Ya vantilatör sen de full şey. Bir dakika. Ha? seksen oldu. Ha? Ha tamam. yüzde yedi oldu. yetmiş dört. Nasıl mantık ya? Oh türkü. Hadi söyle türkünü. Hadi abim söyle. Sen çal ben söyleyeyim. Geçtik. Abim uyuyakaldı ya. Söyleyemedi tüh. Türküyü söyleyemedi ya. Gariban. O Kopernik pizzayı soracağım ben ama. Hesabını. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Daha montajını falan yapacağım. Bugün paylaşırım bunu. Abone olmayı unutmayın. Bak bu banyo yapmayan heriflerle şey yaptım ya. Adam bir çay demliyor, bardağa koyuyor. Bardakta sinekler uçuşuyor. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.